İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun verdiği bilgiye göre Fenerbahçe, gol krallığını yeni kaybetti. Artık resmileşti. Daha fazla ayrıntı öğrenmek için bu videoya devam edin. Haberlere devam etmeden önce, şimdiden kanala abone olun ve bildirim zilini açın, Fenerbahçe'mizde olan bitenden haberdar olmayın. Edinilen bilgiye göre International, Enner Valencia'yı imzaladı. 33 yaşındaki Ekvadorlu oyuncu, Brezilya ekibinden gelen teklifi kabul etmiş ve Temmuz ayında takıma katılmayı kabul etmişti. Bilgi gazeteci Fabrizio Romano tarafından sağlandı. Enner Valencia, Fenerbahçe ile olan kontratının son aşamasına geldi ve yıl ortasında Avrupa sezonu bittiğinde sona eren kontratını yenilemeyecek. Piyasada serbest olacağından, oyuncu başka herhangi bir takımla ön sözleşme yapabilir ve Inter için oynamayı kabul edebilir. Edinilen bilgiye göre Ekvador milli forvet oyuncusu International ile Haziran 2025'e kadar anlaşmalı olarak Beira Rio'ya gelecek. Valencia, 2022 Katar Dünya Kupası'nda 3 gol atarak Ekvador'un en çok gol atan oyuncusu oldu. 3 sezondur Fenerbahçe'de ve bu sezon Jorge Jesus altında oynadığı 30 maçta 23 gol atarak iyi bir performans sergiliyor. Maalesef takımımız için büyük bir kayıp. Sizce Fenerbahçe, sporcuyu elde tutmak için daha fazla çaba göstermeli miydi yoksa gerçekten gidişini kabullenmeli miydi? Bu durum hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin ve bir sonraki habere kadar.